Geleceğin ışık saçan ve çevre temizleyen mikrocanlısı. Bugün sizlere geleceğin en inanılmaz biyolojik yeniliklerinden biri olan Lumibacter'i tanıtacağım. Bu, sadece mikroskobik bir canlı değil, çevremizi temizleyen, aydınlatan ve dünyamızı daha yaşanabilir hale getiren bir mucize. Lumibacter, genetik mühendislik sayesinde insan eliyle tasarlanmış bir bakteri türüdür. Boyut olarak nano ölçeklerde yer alan bu bakteri, ışık yayma ve çevreyi temizleme gibi inanılmaz özelliklere sahip. Özellikle fosforlu ışık üretmesiyle dikkat çeken bu mikroskobik canlı, karanlık bölgelerde doğal bir aydınlatma kaynağı olarak kullanılabilir. Lumibacter, biyolüminesans adı verilen bir süreçle doğal ışık üretir. Bu özelliği sayesinde okyanus derinlikleri veya karanlık yeraltı mağaralarını aydınlatabilir. Hatta gelecekte şehir sokaklarında veya binaların iç mekanlarında enerji tasarruflu bir ışık kaynağı olarak kullanılabilir.